Herkese merhabalar. Ben Burak Hoca.
Merhabalar, ben de matematik öğretmeni Pelda.
Evet arkadaşlar, yine bir 2024 benzer, birebir benzer sorusuyla devam ediyoruz <laughs> gençler. Şimdi sizlere güzel bir türev sorusu çözeceğim. Soruyu inceleyelim. K ve M gerçel sayılar olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde F ve G fonksiyonları fx eşittir bize tanımlamış, gx de bize tanımlamış arkadaşlar. Biçimde tanımlanmaktadır diyor. F ve G fonksiyonlarının x eşittir eksi 1 noktasına yerel ekstremumları vardır. Tamam. Şuraya bakalım arkadaşlar. Yerel ekstremum ne demek burada gençler? F'in türevinde eksi 1 0'a eşittir. G'nin türevinde eksi 1 eşittir 0. Buna göre K artı M kaçtır diyor gençler. Ben şuranın türevini alıyorum. F'in türevinde x diyorum. 6x kare eksi 18x eksi m. Şimdi x gördüğüm yere eksi 1 yazacağım. X gördüğüm yere eksi 1 yazıyorum. Sonucu da 0 eşitleyeceğim şundan dolayı. F'in türevinde eksi 1 eşittir. 6 geldi buradan. Artı 18 eksi m eşittir 0. Eksi m'yi diğer tarafa atıyorum. 24 eşittir m oldu. Burada problem var mı arkadaşlar?
Yok hocam.
<laughs> Güzeldi bu. Şimdi bir de ne yapıyorum gençler? G'nin türevinde eksi 1'e bakıyorum. Onu da şurada alacağım. G'nin türevini alıyorum önce. Burada çarpımın türevi var. Birincinin türevinden 3x kare çarpı ikinci artı ikincinin türevinden f türev x çarpı birinci. X gördüğüm yere kaç yazıyorum arkadaşlar? Eksi 1 yazıyorum. Ve sonucu 0 eşitleyeceğim. G'nin türevinde eksi 1 eşittir. 3 geldi buradan. Çarpı f eksi 1 artı diyorum. F'in türevinde eksi 1 çarpı eksi 1. Zaten f'in türevinde eksi 1 0 değil miydi? Burası komple gitti. Bir de sonucunun da 0 olması lazım. Şuraya bakalım. Yani 3 f eksi 1 eşittir 0 ise f eksi 1 de buradan 0 gelmez mi? Tamam. Şurada ben x gördüğüm yere eksi 1 yazacağım. F eksi 1'in sonucu 0'mış. X gördüğüm yere eksi 1 yazıyorum ben. Bakın şöyle yapayım. Buradan ne geldi? Eksi 2, eksi 9, artı m geldi diyeceğim. M'yi de 24 buldum arkadaşlar. Eksi k eşittir 0 diyorum. Burası eksi 11 yaptı. 24 eksi 11 ne yapar? 13 yapar. Eksi k eşittir 0. Eksi k'yı diğer tarafa atıyorum. K da buradan 13 geldi. M'yi de 24 bulmuştum. 13 artı 24'ten sorumuzun cevabı 37 oldu.